Zülal Kalkandelen, 98 yıl önceki devrimci ruhu boğanlar. Tarih, 30 Kasım 1925, yer, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Ankara. Rize mebusu Ekrem Bey'in şu sözleri meclis tutanaklarına geçer: şüphesiz bugün Cumhuriyet tarihine mühim bir kanun daha ilave ediliyor. Artık bundan sonra şeyh ve tekke ismi kalmayacaktır. Bunu görmekle mesudum. Tekkeler şimdiye kadar en iğrenç içtimai sahnelere yuva olmuş, memleketin en buhranlı zamanlarını da meşhum ve siyasi tahribat yapmışlar, roller oynamışlardır. Bunlar padişahlara diyorlardı ki biz senin bendeniziz. Senin için her şeyi yaparız. Senin kulunuz, sana hizmet etmeye amadeyiz. Padişah onlara diyordu ki evet siz Allah'ın muteber kullarısınız. Binaenaleyh her iki taraf da yekdiğerini memnun edecek cinayet işlemekteydiler. Tarih bunların en meşhum cinayetlerini kaydeder. Asırlardır halkın başına bela olan ve gericiliğin bir ur gibi tüm ülkeyi sarmasına yol açan tarikatların ve cemaatlerin, 98 yıl önce kabul edilen yasa ile kaldırıldığı gündür 30 Kasım. O yıllarda cehaletten beslenen gericiliğin toplumu ne hale soktuğunu, meclisteki görüşmelerde Kütahya Milletvekili Nuri Bey şöyle anlatıyor: büyücüler, falcılar, üfürükçüler, elinde bir tabla içinde 30-40 şişe hacı yağı, diğer yağlar ve karınca duası, Uğru Abbas duası gibi şeyler satarlar, bunlar seyyar türbe halindedirler. Seyyar dervişler sokak sokak dolaşırlar, hem halkı ızrar ederler ve hem de yanlış yola sevk ederler, bu yüzden birçok cinayet olmuştur. Bundan dolayı bunlar hakkında da kanuna bir fıkranın ilavesini teklif edeceğim. 677 sayılı yasayı uygulayan ne bir savcı var ne de iktidar. Egemenliği halka vererek cumhuriyeti kuran irade, inançları sömüren ve devlette üstlenen bu yapılara 677 sayılı devrim yasası ile son verdi. 1927'de Atatürk, tarihin en isabetli öngörüsünde bulundu: biz tekke ve zaviyeleri din düşmanı olduğumuz için değil, bilakis bu tip yapılar din ve devlet düşmanı olduğu, Selçuklu ve Osmanlı'yı bu yüzden batırdığı için yasakladık. Çok değil yüzyıla kalmadan eğer bu sözlerime dikkat etmezseniz göreceksiniz ki bazı kişiler bazı cemaatlerle bir araya gelerek bizim din düşmanı olduğumuzu öne sürecek, sizin oyunuzu alarak başa geçecek ama sıra devleti bölüşmeye geldiğinde birbirlerine düşeceklerdir. Ayrıca o gün geldiğinde her bir taraf diğerini dinsizlikle suçlamaktan geri kalmayacaktır. Dediklerinin hepsi çıktı. Bir tarikatlar koalisyonu olarak iktidara gelen, sonunda kendisi de karşı devrim tarikatına dönüşen AKP'nin Fethullah Gülen ile işbirliği 15 Temmuz 2016'daki darbe girişimi ile son buldu.
Sıra devleti bölüşmeye geldiğinde kavga çıkmış, yıllarca övgü düzdükleri Gülen cemaati FETÖ olmuştu. Sosyolojik gerçek değil, siyasi rant ve halka atılan kazık var. Günümüzde FETÖ'nün yerini alan Menzil, Hakyol, İsmail Ağa cemaati ve benzeri yapılar, vakıf ve dernekler aracılığıyla devasa büyüklüklere ulaşıyor, kurslar ve yurtlarla çocuk ve gençleri hedefliyor, medya organlarıyla milyonlarca insana ulaşıyor. Plan şöyle işliyor, önce devletin halka sunması gereken kamusal hizmetler piyasaya devrediliyor. Tarikatlar ve cemaatler iktidara oy desteği sağlarken kamu bütçesi, özelleştirilen hizmetler üzerinden onlara aktarılıyor. Bu kirli ittifak son bulmadığı sürece, neoliberal politikalar gericilik ile el ele vererek Türkiye'yi dibe çekmeye devam edecek. Atatürk'ün vefatından sonra iktidara gelenler, 98 yıl önce tarikatları kapatan devrimci ruhu boğmayı amaçladı. O devrimci ruhu bugün siyaset sahnesinde sadece sosyalist partiler yaşatmaya çalışıyor. Gerisi, açıkça yasaya ve laikliğe aykırı bu oluşumların, sivil toplum örgütü olduğunu iddia ederek susuyor. Bu laik cumhuriyete ihanettir.